Merhaba çiftçi kardeşlerim. Ben Veli Özbek, Bismil Diyarbakır Işıklı Biyoteknik Tuzak bayisiyim. Işıklı Biyoteknik Tuzağımızı bu sefer Mardin'e bağlı Savur ilçesinin Kırdile köyüne bir çiftçimize verdik. Arazi yaklaşık 100 dönüm. Cihazımızın performansını arkadaşımızdan dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mardin Savur 40 Direk köyünden Yusuf Çetin. Şu an tarlam 100 dönümdür. 100 dönüm içinde sadece bir cihaz kullanıyorum. Şu ana kadar hiçbir ilaç atmamışım. Yan komşum şimdiye kadar 3 sefer ilaç atmıştır. Şahsen ben hiç atmamışım. Bu cihazdan çok memnunum. Verdiğim bu bozkurt ilaç ücretini ben sülü gübreye bir de solucan gübreye verdim. Onları uyguladım. Şu an pamuğumdan çok memnunum. İnşallah bundan sonra da ilaç atmayacağım.